Mekan burası abi.
Esra'nın telefonu kesin buradan sinyal veriyor. Eminiz değil mi?
Eminiz usta. İnşallah Rehat içeridedir.
Abi mekan kapı duvar. Cam çerçeve de yok. İçeride kaç kişi var nasıl anlayacağız?
Girince anlarız kaç kişi var. Fazla kasmayın. Dalacağız, kim varsa alacağız, bu kadar.
Herkes hazır mı?
Hazırız müdürüm.
Güzel. Hadi.
Bana bak. Yeni telefonlar geldi. Onlardan da vereyim ister misin? Sırf televizyon mu? Kaç ekran lazım? Ayarlarız. Yalnız fatura falan yok biliyorsun. Televizyonları çıkarın, müşteri bulduk.
Kal orada polis!
Gel buraya gel.
Gel buraya gel gel gel. Gel buraya. Geç.
Gel lan buraya. Gel. Gel yürü. Geç.
Yürü.
Kalk lan kalk. Teslim ol, kafanı kırarım.
Tamam abi.
Dur.
Hüsnü amca, çay içer misin?
Yok istemem.
Buyurun, taze çaylar.
Sağ ol Tunç.
İstemem, istemem.
Sağ ol Tunç.
Teşekkürler.
Yok canım, sağ ol.
Hiç iyi görünmüyor.
Nasıl iyi olsun? Karısı yoğun bakımda.
Ama doktorlar iyi konuştu. Yani birkaç güne toparlar.
İnşallah Hüsnü abi de toparlar.
Anlatın bakalım. Bu kadar pahalı eşya nasıl geldi buraya?
Ticaret yapıyoruz abi.
Yok ya. Hani faturalar nerede?
Fatura yok ama...
Aması ne lan?
Abi biz savaştan kaçtık geldik. Ekmeğimizin peşindeyiz.
Yok ya. Savaştan kaçtın diye her şey mübah öyle mi? Fatura kesme, vergi ödeme. Oh, hayat size güzel.
Abi. Esra ablanın telefonunu buldum.
Bana bakın lan. Kim sattı bu telefonu size?
Biri sattı ama hatırlamıyorum.
Emin misin? İyi bak.
Vallahi hatırlamıyorum abi.
E hatırlatalım o zaman. Hatırladın mı lan?
Bir arkadaş sattı abi, Rehat.
Rehat mı dedin sen?
Bu mu dediğin adam?
Evet bu.
Nereden tanıyorsun sen bu Rehat'ı?
Memleketten.
Burada nerede takılıyor?
Abi bilmiyorum.
Emin misin lan?
Ha? Emin misin oğlum? Ha, bir daha düşün.
Abi tamam biliyorum, söyleyeceğim.
Al şunu da.
Ne haber?
Aynı. Neredesiniz, ne yapıyorsunuz merak ettim.
Birilerini bulduk. Onlardan Rehat'ın yerini öğrendik. Şimdi almaya gidiyoruz.
Rehat'ı buldunuz mu? Neredeymiş?
Ezgi.
Başkomiserim ben...
Neredeymiş Rehat? Hı? Kızım sana soruyorum. Nerede o adi herif?
Abi buralarda bir yerde dedi ama.
Ben bulurum, sen bekle.
Abi beraber...
Bekle!
Ezgi ne yapıyorsun sen burada?
Biz Hüsnü abiyle geldik.
Nereden haberiniz oldu kızım?
Benimle konuşurken mi duydu?
Evet duydu konuştuğumuzu. Gidiyoruz dedi, geldik.
Nerede peki Hüsnü?
Ya yapma usta, gözünü seveyim ya. Usta, usta dur.
Hüsnü, ne yapıyorsun?
Gidin buradan.
Alalım herifi, beraber gidelim usta, hadi.
Gidin dedim, karışmayın.
Hüsnü, olmaz, yapma kardeşim. Bak böyle olmaz. Sen de biliyorsun bunu.
Abi bize bırak. Ne yapılacaksa biz yapalım.
Kimse bir şey yapmıyor Hüsnü. Bana bak bir kardeşim.
Engin git, git başımdan, bırak beni.
Yardım edin, öldürecek beni, yardım edin.
Kes lan sesini, kes.
Acı bana, acı.
Sen acıdın mı lan? Ha? Sen acıdın mı?